Hadi aldık yine YouTube'a.
Hi YouTube.
Aynen. Ha YouTube diyoruz.
<laughs>
YouTube'a içerik çıktı.
Hayır tutmuyor.
Eşit ne yapalım?
Mid yapıyoruz hocam. Hemen seri. Bıçak el oğlum.
Seri mid.
Bu turu şeyden saymıyor değil mi? Eşleşme savaş.
Yok yok.
Aynen.
Bu şey gibi düşün.
Yok yok.
Halı sahada yelek golü gibi düşün.
Aynen.
Aynen.
Tamam.
Yeleği kim alacak?
Tamam.
Bıçağı aldık.
Bu arada golü atıp yelek giyelim diyen enayidir yani. Yeleğe karşı takıma kilitlersin. O özgüvensizlik yaratır.
Bıçağı aldık. Maçı da kazandık. YouTube'a video çıktı. Hadi.
Hadi bakalım. Ve senin arkandaki yavşak sana bıçaklaması güzel olacak.
Ha. Alın bunu oraya. Çok güzel. Teker teker gidelim.
Tek tek alın aradan. Tek tek alın bunları aradan.
Sol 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 sıkıştı tek.
Aldım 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 aldım.
Aldın onu.
Yaşamaz yaşamaz yaşamaz.
Aldın onu. İkiniz aynı anda.
Bizim adam önden gitsin. Önden sen. Ha.
Güzel.
Ulan 45, 45, 21. Biz
Değil mi?
City City. Ünlem City.
ünlem City. City oğlum manyak bir şey.
Tamam. Biz de mole gidiyoruz şeye hemen.
Manyak bir video geliyor bu arada, haberiniz olsun.
<laughs>
Ya pingim az bir şey daha iyi olsa.
Tamam ben gidelim.
Dalga mı geçiyorsun abi, hadi.
Tamam ben gidelim.
Yeniden başlıyoruz.
Sarı desene.
<laughs> Fatih Terim. <laughs>
<laughs>
Bizim sarı da B'ye gitmek istiyor ama.
Gelsin.
Ya 3 yapın oğlum, çok sıkıntı değil ki.
Yani zaten ilk el B patlarlar.
B'ye 3 yakışır bu arada.
Bence ilk el A gibi bunlara ya. Bilmiyorum.
Beni vurur ya.
Ya sen bir relax olsana, ben varım burada ya.
Muhammed Bey.
Ne yüzü ya?
Bak kafam sakin.
Mid göremiyorum. Ya second'dalar ya hızlı B yaptılar. Second var.
Second'dalar.
Sezer second var.
Demo sen kal orada. Neyse çok geç. Gel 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 buradalar. Gel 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 gel.
Apartman 2.
Ben şaraptan oynuyorum.
Tamam.
Öl lan ananı bacını.
Sen öl lan.
Mid var.
Ay senin flash'ını sikeyim.
Oydu.
<laughs>
Çok iyi.
Takım ne yapıyor ya?
Burada. Biri heps'te. İkisi de heps'te, ikisi de heps'te. Yavaş oynuyor. Niye? Yat aşağı.
Bomba düştü.
Havada vurdum.
İyisi.
Dur sen kal.
Çok iyi be.
Oğlum takım canavar.
Abi bu maçı kazanalım ne olur ya.
Takım canavar anlamı.
Kazansak kaç veriyor, haberiniz var mı?
105.
30 verir.
Bana 105 dedi.
Ne 105'i oğlum, manyak.
105 mi?
Artı 105 dedi.
105 ne yaptın?
105 dedi. Artı 105 yazıyordu.
Öyle yazıyorsa öyledir.
Oğlum nerede yazıyor lan?
Ben yanlış görmüş olabilirim.
Oğlum 100, 105 de vermiyordur herhalde.
Oğlum yazmıyor ki. Oğlum yazmıyor yazmıyor. Maç bitince öğreniyoruz.
Evet tamam tamam.
Allah Allah.
Şey görüp Tamam
Kandırmışlar seni.
Artı 105 ne oğlum, manyak mısın?
<laughs>
Oğlum 100, 100, 105 vereceğini bilsem var ya köpek gibi oynarım yani.
ben. Buzla beni.
Yani. Ben o kadar maç oynadım. Ananı sikeyim. Ooo, midde fuhuş var. Çok özür dileyerekten. 5 kişiler geliyorlar. A geliyorlar.
Tamam ben yine şaraptan oynuyorum. Ölmemi. Helal lan bir kişi çıkardan yine.
O ne lan?
Ben ne dedim oğlum? <laughs>
Herkes tek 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 oldu. <laughs>
Kanka second var. Biri hepsi atlamış olabilir. Dikkat et.
Oğuzhan abi o çıkamadı. Bir
Çok iyisin.
<laughs> Bence gel
Ha?
Mit mit.
Mid'den mi ninja mıydı?
Vietnam.
Lazer. Ya oğlum tutamadı. Mouse'u ısırıyormuşum ama.
Afiyet.
Side.
Adamda bomba var, adamda bomba var.
Nice.
Ne diyorsun ya?
Güzel. Hemen seriden.
Bu arada çok çok basit bir maç olacak, haberiniz olsun.
Bak demin de aynısını dedik.
Ya bunlar ama hiç hiç böyle sezemedim yani. Karşıda hala sıfır vuran var, öyle düşün.
Yeniden başlıyoruz.
Hadi bakalım.
<laughs>
Demo.
Evet.
At at at.
Allah razı olsun.
Sezer iki tane molly'yi aynı anda patlattık mı oraya?
Artistlik yapacağım diye.
Second boş, hızlı B, hızlı B. Dikkat.
Resmi resmi.
Gel
Eyvallah Sezer.
Göstermeyeceğim.
böyle geç altıma geç. Aynen.
Diye bak. Bomba düştü.
Şeydeyim.
Bunlardan
Tabuttayım.
Bomba bizde. La sonuncu da orada. Adam. Ne oluyor lan, meyve suyu olmuş adam.
AFK.
Sonuncu oyunu bıraktı.
Meyve suyu olmuş o.
<laughs> Adam yemesi yolu kapı palpi oldu.
<laughs>
Tabii sen olmuş adam. Böyle gelebilecek Demes olmuş adam.
Var mı? Daha fazla var mı? Lipton Ice.
USP.
Didi olmuş adam. Yeter lan.
Reklam değildir. Hemen şey yapalım. <laughs> Sponsor değildir, reklam değildir.
Sponsor vermediler bize adam.
Aynen siz reklam.
Doğuşsay.
Al ya.
En güzelse Doğuşsay.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Gel.
Ya Sezer bir sol sağ yapma ama.
Gel öyle. Ben gidiyorum.
Ben de gidiyorum.
Bomba bizde. Bomba bizde. Bir sağda var. Second.
Eve geçtiler mi?
Bunlar ne biçim oyun?
Ananı sikerim.
Gel yanına.
Ha, bir anda jumpscare yedim. Eve geliyor, eve geliyor. Keleş alın ya yerde.
<laughs>
<laughs> Oh fuck be.
Güzel güzel.
Oh fuck. Çok kötü bir şey oldu ya.
Al Sezer.
Allah razı olsun.
Değil ya.
Allah tuttuğunuz altın etsin. Allah ne muradınız varsa versin.
O zaman kamu spotumuza verelim. Abone olalım.
Aynen.
Abone olmalarına gerek yok. Bağış atsınlar yeter.
Demo çıkarsana beni oraya. Tamam.
21.
Nasıl ama M4?
Güzel.
Sezer önüme geçme Sezer, AWP'yim Sezer.
Ses var. Banana ses.
Oğlum adam nasıl AK'si var? Adamlar 4-0 nasıl AK alacak parayı bulmuş bunlar?
Olurlar.
Adamlar herhal mekon yaptı. Anan.
Bunlara be haberiniz olsun.
Evet bekliyoruz.
Gel bilgisayar.
Bomba düştü. Hop hop. A olabilir. A olacak zaten.
Çok iyi yerin. Çok iyi yerin. Eğilme eğilme.
Biliyorum biliyorum.
Alo. Arkadaşlar bomba düştü 1. Mid'de bir kişi var 2.
Burada.
Geçti.
Bak burada.
Abi de meyve suyu.
Abi açım yok desene.
Oğlum açıyı geçtim. O adam nasıl içeri girdi onu görmedim hiç. Tamamen benim hatam. Ben fark etmedim adamı.
Oğlum biz 4 el kazanmış olmamıza rağmen ben nasıl aç bir insanım ya.
Bırak işleri, ben çıkayım.
Bu ne biçim bir face ya.
Ben de öyleyim.
Hayır, sana güveniyorum hani o kadar böyle sadece hani aim bozmak için şey yapıyorum ki. Sana dönmesinler diyor yani, anlamasınlar.
Ya yok smoke şeyde.
Gel Eagle oynayışı yap. Gel.
İyi kapattı smoke önümü.
Hadi. Ben nice try diyor.
Gel sen çık buraya gel. Sen daha yapıyorsun. Ben de gideyim vurayım şunları.
<laughs>
Oo, second var. Second kalabalık.
Second'da full mu var? Dikkatli olalım.
Ses var bu arada.
Arka arkaya. Bir tanesinin canı az.
B mi A mı bunlar?
B, iki tane B var.
Böyle.
Attım bombayı, öldü. Öldü.
B'ye dönüyorum. Kerem A'da kalsana. Bunlar dönecekmiş gibi hissediyorum ben.
Yoloko.
Dön dön dön.
Aa. Beni orada o kadar saçmalık ya.
Siktir git.
Yakın. Önünüz var. Adam taradı.
Herif çok güzel sprey transferi yaptı bu arada.
Evet. Neyse hadi hadi. Toplayalım kendimizi.
Nasıl?
Benim o sıktığım nasıl gitmedi, ben hala ondayım. Soltuk attım gitmedi lan attığım soltuk.
Ben geri tepme zamazingosunu açtım ya.
Ben bir de bakacağım.
Ya ben şaraptan gidiyorum ya.
Şarap.
Evet.
Sarı kim sarı?
Bizim adam.
Ben de
Sikeceğim ben aslında.
ne diyorsun?
Mid push var, mid push, mid push, bayağı push.
Kafama her şeyi fırlattılar amına koyayım. Flashlar, mılaşlar her siki yedim.
Afiyet olsun sana.
Çok sinirim bozuldu ya şöyle oynarken.
Arkadaşlar A var.
Mit var.
Bana ne gel?
Sesim geliyor mu? Alo.
Ya geliyor geliyor.
Bir tane apartman var.
Hello.
OHP.
Abi iki önünde var, bir apartman var, haberin olsun. Olur olur.
Nasıl ölmezsin ona ya?
Olur abi.
Of, 43.
A'da haberi ölenler üzerinden.
Mid üzerinden değil, ben hepsinden öldüm.
A'ya desteğe gitmedi ki. Hızlı olamadık, dönemedik orada o yüzden.
Ya hayır ya, sarının önünden adam geçmiş gerizekalı. Mal gibi bırakmış onu lan. Haritaya bakıyorum adam yok. Lan info versene.
Oğlum adam bizden değil. Onu hesaba katma.
Ama konuşması lazım.
Ya anan.
O konuşmayacak da ben mi konuşayım? Görmediğim adama.
Mid var yine.
A patladı.
Kanka ben ne bileyim ya.
Ne oldu? Nasıl?
Onu da vuramıyorsam yani ne alaka bu oyun?
Açmadım kadar.
Benim buraya yanık.
No.
Abi hemen önünde sağ tarafta bak.
Hı hı.
Aynen.
Oy, güzel vurdun oğlum seni.
Vurdum onu ya.
Fight.
Bizim herif iyi oynuyor ama.
Ulan ne zaman bu Elvin dedik kaybetmeye başladık. Ben anlamadım. Geçen tur da böyle oldu.
Şu malzeme.
Ben dedim.
Onu benden sebep oluyor birazcık.
Diğer elde nuke açsanıza.
Ben Nuke sevmiyorum ya.
No problem. Nice try.
Nuke aç. Daha güzel. Çok kötü nuke
Ses benim sesim mi bozuk geliyor yoksa TeamSpeak'ten mi?
Sesini
Yok, chatte arkadaşım biri sesler ara sıra bozuk geliyor demiş de.
Sesler efsane ya.
bizim seslerdir o büyük ihtimalle.
%90.
Onu diyen kişi kim? Arkadaşlar daha gelmiş.
B B B B push B push B push. B B B B B B.
Az canı var.
Sezer gel artık ama Sezer.
Abi niye öyle daldın?
Sezer gel artık.
Güzel.
Niye öyle dalıyorsun abi?
Eyvallah Sezer'im.
Oraya öyle dalınır mı? Gözünü seveyim.
La oğlum gel de arkamdan ya. Ayıptır günahtır yemin ediyorum.
Oğlum M4'ü bırakıp M4 almayı nasıl becerdim? E'ye bastım.
<laughs> O da bir yetenek.
<laughs>
Ne
Gereksiz abi.
Krontex teşekkür ederim.
diyorsun?
Dedim bile.
Hadi hayırlı oyunlar.
Nerede kaldı ya?
Gelme Sezer gelme. Gelme gelme. Yav.
Sağda
Yav Sezer alo.
Aldın onu.
Banana. No.
B mi?
Ne oluyor lan?
XANTARES pick. Bananadan yürüyor bomba. Bananada az canı var ama.
Baslı, baslı.
Bak sağa doğru yürüyerek adama es atmışım. Ben böyle bir şey yapabilecek bir potansiyelde insan değilim.
Yalan.
Sezer sesim geliyor mu?
Efendim. Tamam. Biliyorum. Çok geçe kalma.
O Krontex Caner abi, haberin olsun.
Caner mi? İyi.
Second var.
Dön.
Second kalabalık.
Dön dön. Burada bir kişi var büyük ihtimal. Demo dön sen.
Peki.
Sezer kıçımdan mı bekleyeceksin kanka?
Apartman bu.
B maybe.
Helal.
B'de ses var.
Bomba mı adam?
Nice.
Bomba bende, bomba bende.
B mi lan orası? A.
Bomba bende diyorum.
Tamam.
Bananadan geliyorsa.
PS
Gelemiyor.
O bana lan.
Çok güzeliz ya. Maşallah nazar değmesin.
AWP sandım bunu da değilmiş.
Taba baksana benim çok iyiyim kanka ben.
Demo taşıyor bizi.
<laughs>
Sondan hani. Götünüz düşmesin diye aşağıdan seçiyorum.
<laughs>
<laughs>
Çocuk işsiz ya.
Her zaman güçlü kuatlarım var.
Hadi bakalım. Evet, YouTube'a Faceit'te ilk maçımız olarak öldüm anasını satayım. B bu arada. Site içinde.
Long'dan geliyorum. İnşallah
Bu neymiş be?
Çok iyisin lan.
Ne yapıyorsun lan?
Lan mı?
Pardon, özür dilerim ama.
Last one, last one banana dostlar.
Yapmam
Last one banana dostlar.
Nasıl lan bu çok.
Kerem'den bir AWP ile tek atma isteği çözdüm.
<laughs>
Salak.
Satış var.
Abi Rush'ta markada AWP var, onu alırsın.
Oğlum son el son el.
Son el, son el.
He tamam. Pardon, duymadım.
Geri zekalı ya.
Ace'imi kim çaldı?
Ben.
<laughs>
Ben.
Önüme çıktı, vuramadan edemedim.
İyi yapmışsın.
Yap beni çok beni alırım ya.
Adamın 19 MS'i var, ne kadar güzel ya.
Aynen.
Adam 3-9 oynuyor.
O da onun geri zekalı.
Ben 3-8 zaten.
Belki bilgisayarı kötü.
Ha.
Demo gel, Demo gel, Glock'ları değişelim ya.
Belki 60 FPS oynuyor.
Al sana Glock. Avrupa'nın en iyi Glock.
Abo. Bu şey değil mi ya?
Ben de.
5 yaşında Legolarla yaptığım Glock.
Evet. Mid smoke.
Eve giren arkadaş kim? Kerem'miş, tamam.
Evden mi yürüdük? Dema gel.
Evden girdim ben, hapisteyim. Hapis diyorum lan, buna ne orada? Heaven. Heaven mı ne?
Çıktık.
Selamünaleyküm.
Burada hissettim.
Bananayı kontrol ettim için.
Kur abi, kur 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 kur.
Koru beni. Şarabı açayım şu anda.
Girdim şaraba. Şarapta adam var.
İçtim şarabı.
Aldım mı şarabı? <laughs>
Şarapta bir var, haberiniz olsun.
Tamam.
Şarap.
Ananı.
Şarap mı?
Şarap.
Şarap tarafı 2. Bir tane daha var.
Gösterme. O neymiş
Evet.
Glock'un gücü.
be?
Benim Glock'un gücü o.
Herkes böyle biliyor değil mi?
Bir FPS bakın abi benim Glock'a.
Güzel oldu.
Güzel.
Güzel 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 güzel.
Gel Sezer şimdi Glock'a geçelim.
Bu ne lan böyle? Antin kuntin.
A mı B mi?
Ben second'dayım.
SSG'yi ben bakacağım.
Sen second'tasın.
Ben de
Ben B'yi mid'i smokluyorum o zaman. Smoke değil mi Sezer?
Smoke'la abi. Yo, smoke'la smoke'la.
Sola doğru attım. Sağ taraftan geçerse görürsün. Yakın var.
Mid'de bir var. Vurdum ama.
Güzel. Çok iyisin.
Öldü zaten.
Ya anasını.
Muza bakıyorum. Belki adam vardır muzda.
Demo ses verdin kanka.
diyorum da ne kadar yakında olduğumu.
İnin. Site temiz kurdum. Çok iyisin.
Sezer şeye baksana. Mide baksana. Orayı bizimkiler alır.
Şaraba bakıyorum.
Orayı bizimkiler alır. Mide bak. Mide bakanımız yok.
Tamam, mid'e bakıyorum. Mid geldi, mid geldi, yardım. Mid'e noskop bir vurdum.
He.
İki tane mid var, ikisi de mid.
Oğlum o kadar hızlandı.
<laughs> Bu ne lan? <laughs> Ayağa bak.
Ben gene SSG mid çıkıyorum.
Benim oynadığım yerlerde kimse yok ya. Hep sizin önünüze düşüyor adamlar.
Ben ölüyorum kanka. Eyvallah.
Ama adama kimse drop mrop bir şey yapmamış.
Ya ben istemiyorum ya.
Bencil, bencil bunlar, bencil.
Ben kötü oynuyorum.
İstemedim.
<laughs>
Bencil bunlar, bencil.
İstemedim.
Demedim.
Çok iyi.
Oy çok güzel lan.
Bak sumo da inemedi. Sumak arkası.
Rushlayalım abi üçlümüz buradan.
Evet.
Pit, pit ve şarap.
Öyle. Bekleyin lan.
Pit, pit.
İki kişisiniz ya.
Kur abi.
Aldın onu. Çok iyisin.
Vur abi. Kur abi.
Bizimkinin arkaya bakması lazım. Bakmıyor şu an.
Kerem bakma.
O şarapta büyük ihtimal.
Herif
Taraftan abi.
Ananı.
herif
<laughs>
Çaktırma, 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 çaktırma.
<laughs> Adam o kadar şaşırdı ki bunu kendine yapan <laughs> bana ne yap?
<laughs> Bana ne yapar? <laughs>
Şuraya bir smoke alabilir miyim?
Mental taktik bunlar.
<laughs> Aynen.
Mental taktik.
Çok çıktı ya yine.
Atıyorum hemen bir smoke.
Demoda var ya. Bir tane bir tane.
Ha.
Evet.
Oğlum smoke gelmedi neyse.
Ha ben attım. Demoda var deyince geri aldım. Ne bileyim.
Solumda ses var.
14 canı var bana. Felaket vuruyor lan. Şu bana.
Ne oluyor lan? İki taraflı, iki taraflı, iki taraflı.
Aldığınız sağlı sollu.
Olsun ya, bir turda verelim. Zaten 11-4.
Sıkıntı yok ya, iyiyiz.
İyi.
Birini 69, birini öldü.
Ben midi bakıyorum.
Bak bu hep şeyden, smoke'tan dolayı işte. B mi
Ben de
Oğlum
yapsak ya?
şimdi bakayım.
adama niye smoke vermediniz lan?
Param mı?
Hep demonun yüzünden.
Yapmayın abi, vurmayın abi.
Demo. Bunlar bizi A'ya sokmak istiyorlar zorla. Biz de A'ya girelim o zaman. Gelin. Bak abi böyle çıkılıyor bu eve. Haberin olsun.
Böyle mi?
Aynen. Orası çocuğu. Diğer tarafta da varmış. Çok iyi. Demo arkada AK var, haberin olsun.
Hep oğlum niye sıkmıyor lan bu mouse?
Bir tane Vine var.
Mouse Ben mouse'u tıklıyorum, sıkmıyor ya. Ben koyayım tıklamayı mı unuttum ama kaç yaşından sonra. Yakın var bu arada abi. Aynen yerini iyi bu arada.
Hı hı.
Bence gözükürsün oradan. Oy.
Ah be. Çok iyisiniz.
Neyse bu oyun da komple benim işim var ama. Bir şey yapmayalım.
Oğlum bari tur boyunca, maç boyunca hiçbir şey almasaydın da ekonomik destek olsaydın bize.
<laughs>
Kes lan.
Allah onu oynama la, al bunu oyna.
Adam.
Demo şuraya sumak atsana.
AK attım bak sana, değil mi?
Demo'nun parası yok. <laughs>
Değil mi? Aa.
Al. Al
Ne yapıyorsun? Bak.
Al diyor. Al diyorum.
Tam bak yayından gösteriyorum sana. Sumo atacağını. Bir dahakine öyle atarsın. Gel, gel B yapalım. Dön dön. Kimse görmeden Demo.
Low HP site.
Kimse görmeden.
Al.
Site'de bir var low HP. Aldın onu demo, hissettim ben. O özgüveni al kendine. Aynen öyle. Aynen öyle.
Çok iyisin. Arap atı gibi açıldı.
Son tur ama. <laughs>
Olsun. <laughs>
Arap atı işte. Evet.
Ne kadar güzel hareketmiş abi ya.
Evet. Elinize kolunuza sağlık.